Kesinlikle söylüyorum buyuruyor. La budde o demek. Çare yok olacak. Ne olacak? Yerin dibine batmalar olacak. İnsanlar maymuna, domuza suretleri dönüşmeler olacak. Bir de büyük zelzeleler olacak. Hadis. Kâlu ya Resulallah fî hâzihil ümme. Ya Resulallah bu ümmetin içinde mi olacak? Kâle neam. Evet bu ümmetin içinde olacak. Ya Resulallah zaman verir misin? Verdi. Zaman ne zaman biliyor musun? Tam bu zaman. Tam bu zaman. Ne buyuruyor? Çalgıcı kadınlar oynattıkları, şarkı söylettikleri, erkekler toplanıp dinledikleri zaman ve stehallü zina, zinayı helal saydıkları zaman ve ekelü riba, faiz yedikleri zaman ve stehallu sayde fil harem, Mekke hareminde avlanmayı helal gördükleri zaman ve lübüsel harir, ipekleri erkekler giydikleri zaman ve tefer ricalü bir ricali ve nisâ'u bin nisâi, erkekler